Şimdi bataryası şişmiş telefon geldi arıza sebebiyle. Değiştirmek isterken e, komşumuz e, çaycımıza gidip çay söylemek istedi. Fakat e, çaycımız olmadığı için buyurun bekleyin dedim, ben ikram edeyim dedim. E, çaycımızın hemen yanımızda bulunan çaycımızın e, önünde bulunan mermere koyup telefonu çay doldurmaya giderken telefon patladı. E, bu şekilde e, olay cereyan etmiş oldu. Çok şükür bunu kazasız belasız atlattık. Umarım müşterilerimiz bu olaydan e, bir sonuç çıkartmış olur.